Havranlı Seyit Onbaşı. Şu heykeli olan Anadolu. İşte bu kahramanımız 20 yaşında askere gelir. Yeni evlenmiştir. Bir tane kız çocuğu var. Daha yeni doğmuş. Eşi der ki, bak yeğenim der. Başındaki yazmayı çıkarır, boynuna bağlar. Bak bu senin namusun der. Boynun borcu. İşte bunu al. Bunu baktıkça beni hatırla. Bunu kokladıkça da sakın beni unutma. Eğer düşman bu topraklara gelir de anayın namusunu, benim namusumu, kız kardeşin iffetini ayaklar altına alırsa sakın ha öl de dönme. Ya şehit olacaksın, ölüp Muhammed Mustafa'ya komşu olacaksın ya da gazi ol, şan ve şerefinle dön. Eğer düşman bu topraklara gelir de benim namusumu kirletirse o zaman ne bir dönebilecek köyün var ne de seni bekleyen bir eşin vardır. Ve eşini uğurlar, askere gönderir. İşte Seyit gelir, Balkan Harbi, arkasından çıkan Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı derken tam 9 yıl kalır askerde. 9 yıl sonra Seyit'e derler ki Seyit birçok defa yaralanır, tedavi görür, en sonunda sapasağlam olarak köye yoluna düşer. Tezkeresini alır. Tam der 9 gün 9 gece 130 küsür kilometreyi yürüyerek gider yayan. Gecenin bir yarısında evine gelir. Köyüne girince şurası Hatice teyzemin evi, şurası Hasan dayımın evi der. Bakar etrafa, köyde zifiri bir karanlık, hiçbir ses yok. O kadar yorgundum diyor. O kadar bitkindim. Yıllar yılı askerlikte kendime iyi bakamadım. Saçım sakalım birbirine karışmış. Yıllar beni yaşlandırmış. Adeta yorgun bir harap durumdaydım der. Ama evin önüne geldim. Bir an önce anamı, babamı, eşimi görmek için de can atıyordum. Bir yandan da düşünmeden edemiyordum diyor. Ya anam babam öldüyse? Eşim şimdi başka biriyle evlendi de kızım başka birine baba diyorsa bunları da düşünmeden edemiyordum der. Çaresizdim diyor. Bir an önce de görmek istiyordum. Tam diyor kapıyı çalmak istedim ama gecenin bir yarısıydı. Kapıyı açarlar da korkuturum diyerek de diyor tereddüt ettim diyor. O kadar Anadolu'nun delikanlısı ince düşünüyor ki düşün ailesini korkutmak bile istemiyor. Ama çaresizlik içinde diyor sabaha kadar bekler. Sabah namazında kapı açılır, oraya yığılmış kalmış adeta. Birden bir kapı açıldı diyor. Bir kadın çıktı, göz göze kaldık. Bir anda diyor şöyle baktı, sarıldı bana diyor. Seyit'im sen mi geldin dedi. Sanki yavrusunu kokusundan tanımış, 9 yıl sonra anası oğlunu unutmaz, sarılır. Anamın sesiydi diyor. Ben de anamı unutamadım diyor. Yıllar geçse de anaların sesi unutulmuyor diyor. Ben de anama sarıldım diyor. Birbirimize sarılırken diyor, gözlerim bir taraftan da babam arıyordu, bir taraftan da eşimi diyor. O ara bir kadın çıka geldi. Bir baktı, yanında da diyor 9-10 yaşlarında bir kız çocuğu. Beni görünce korktu, annesinin arkasına saklandı der. Anne bu adam kim diyor.
Bu arada diyor meğer eşimmiş diyor. Yıllar geçmiş aradan. Birçok defa evlendirmek istemişler. Bak kızım, eşin askerde öldü. Dönmez artık. Gel seni evlendirelim. Bu çocuk yetim kalmasın. Babasız büyümesin demişler. Ama hiçbir zaman reddetmiş. Dönecek Seyit diyormuş. Başka bir şey demiyor. Köyün dışında bir dibek taşına otururmuş. Devamlı köyün yolunu benzermiş. Aha bugün gelecek, aha yarın. Hiç ümidini kesmeden tam 9 yıl beklemiş. 9 yıl sonra Seyit köye çıkan gelince yiğidim, Seyit'im döndü demiş. Ümitleri boşa çıkmayan Anadolu'nun bu yiğit delikanlısını sarılırlar. Kızım diyor bana bir yıl baba diyemedi. Alışamadı bir türlü. Babam 2 yıl önce vefat etmiş. Ancak onu diyor mezarlıkta gittim ziyaret edebildim diyor. Anadolu çok fakirdi. Yoksuldu. Yetim kalmış çocuklar, dul kalmış kadınlar, yaşlı neneler, dedeler vardı diyor. Bir de benim gibi diyor savaştan dönmüş birçok gazi vardı. Kimi tek bacaklı, kimi de tek kolluydu diyor. Allah'a şükür ki diyor, benim diyor elim kolum sağlamdı diyor. Ama anam, babam, babam vefat etmiş, anam ve çocuğum yetim kalmış gibiydi. Yoksulluk içinde zaman zaman aç kalmışlardı. Çaresizlik içerisinde tek bildiğim bir şey vardı. Odun kömürü yaparak çocuklarımın geçimini sağlamaktı. Öyle ki tüccarlar son zamanlarda savaşı bahane etmiş, ekmek fiyatları dahi 3'e 5'e katlamış, adeta halkın alım gücü zayıflamıştı. Halkta yoksulluk başlamış, çift yok, çubuk yok, at yok, öküz yok, hiçbir tarlalar ekilmiyor. Ülke fakir ve yoksul durumdaydı diyor. Tek bildiğim bir şey odun kömürü yapmak, odun kesip satmaktı. İşte bunu yapan Seyit yıllar yılı odun kömürü yapar, verem hastalığına yakalanır. Verem hastalığı derlerdi Anadolu'da buna. 1939 yılında Balıkesir ilinin Havran ilçesinde Çamlık köyünde 39 yılında gariban hastalığına yakalanarak veremden vefat eder. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İşte gördüğünüz gibi Anadolu burada şehitliklerimiz huzurunda. Gelenler Fatiha alıyor. Bir çiçek dahi getirmezler ama 102 yıl sonra bu topraklara gelerek unutmadığımızı, unutmayacağımızı, dosta da düşmanı da anlatıyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Biz de onlara dualar edip şehidimizin, şehitlerimizin ve gazimizin huzurundan ayrılıp diğer şehitliklerimize doğru yola gideceğiz.